Herkese merhaba. Ben iki bin on yedi yüz yirmi üç sıfır elli yedi numaralı Furkan Şahin. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Normal Öğretim Öğrencisiyim. Gömülü Sistemlerin altıncı ödeviyle karşınızdayım. Ee, bugünkü ödevimiz Arduino'da interruptların anlatılması ve örneklerinin gerçekleştirilmesi. Ben bu ödevimde, e, bir tane Arduino Uno kullandım. Bir tane yüz ohm rezistör kullandım. Bir tane ses çıkarıp bizi uyarması için piezo kullandım. Bir tane ultrasonik mesafe sensörüm var. Bir tane sıcaklık sensörü. Bir tane dört nokta yedi kilo ohm rezistörümüz var. Bu da sıcaklık sensörünün koruması için. üç tane, e, yedi bölümlü ekranımız var. Bu sıcaklık değerini bunun üzerine göstereceğiz. yedi tane rezistörümüz var. Bu da, e, bu yedi bölümlü ekranın, e, pinlerinin, Arduino'ya gidecek pinlerin, e, korunması için. E, üç tane de bir kilo ohm rezistörümüz var. Yine bu yedi bölümlü ekranın, e, güç alacağı pinlerin korunması için. Yani oradan korunması için. E, interrupt nedir diye geçecek olursak, basitçe kesme, Arduino'da kullanılan işlemcimizin bizim belirlediğimiz bir anda yapmakta olduğu işi bırakıp bizim istediğimiz işi yapması, sonra kaldığı yerden devam etmesidir. Interruptlar ikiye ayrılır. Biri zaman kesmesi, timer interrupt, diğeri ise dış kesme, external interrupt dediğimiz. Peki biz interruptları neden kullanıyoruz? Ee, örneğin Arduino'nun interrupt pinine bağlı bir butonumuz olduğunu varsayacak olursak, e, normal şartlarda biz bu butonun basılıp basılmadığını if else ile kontrol etmek durumundayız. Ee, bu butonun basılıp basılmadığı sadece o if, if bloğunun çalışıp, e, butonu kontrol etmesiyle gerçekleşecek. Sadece yani o zaman bilecek bizim Arduino'muz butona bastığımızı. E, lakin, e, bizim bir interrupt'ımız olsa bu butonun üzerinde, Arduino yaptığı işi bırakıp bu interrupt'ı kontrol ederek o inter-, interrupt'ta gerçekleştirilmesi gereken fonksiyonu yapıp tekrar kaldığı yerden işine devam edecek. Bu interrupt'lar özellikle de fazla delay'ın olduğu programlarda çok işe yaramaktadır. Daha da önem kazanmaktadır yani. Örneğin beş sa-, beş saniye delay, delay olduğunu varsayacak olursak, e, bu if bloğunun çalışması için beş saniye bizim beklememiz gerekecek haliyle. E, bu beş saniyelik beklemeyi işte biz butona basıyoruz, geçiyoruz. Yani beş saniye beklem, beş saniye sonra, e, baktığı için if bloğuna, e, biz art-, artık butonu bırakmış oluyoruz beş saniyeden evvel.
Bu nedenle e, butona basılmamış gibi anlıyor Arduino. İşte bu yüzden interrupt'ı kullanıyoruz. Biz butona bastığımızda bizim interrupt'ımız işte devreye girecek ve butona bastığımızı Arduino'muz anlamış olacak. Ve o butona bastığında e, gerçekleşen işlemleri yapmış olacağız. Peki dış kesme nedir? Dış kesme e, interrupt'lardan biridir. Bu dış kesme e, Arduino'nun özel pinlerindeki voltaj değişimlerine göre davranan kesmedir. E, dış kesme pinleri her Arduino modeline göre farklılık göstermektedir. Bizim kullandığımız Arduino Uno'da ise bu pinler iki ve üçtür. iki ve üç pinlerini kullanırız. E, dış kesme dört farklı şekilde yapılabiliyor. Bunlardan biri low, biri change, biri rising, biri de falling. E, low dediğimizde dijital pindeki gerilim sıfır olduğunda kesmeye giriyor. Change dediğimiz ise e, belli bir pinde oluşacak her, her gerilim farkından değişiminde, yani her gerilim değişiminde e, pinde, pinde mesela sıfırdan beş volta yükseldiğinde ya da beş volttan sıfır volta indiğinde kesmeye girecek. Yani bu interrupt çalışacak. Rising dediğimizde ise yükselen kenar olduğunda kesmeye giriyor. Yani bir butona bastığımız anda mesela işte devreye giriyor bu rising durumundaki şey, interrupt'ımız. Eğer falling dersek de bu da rising'den, rising'in tam tersi. Yani gerilimdeki, şey, pindeki gerilim beş volttan sıfır volta düştüğünde çalışıyor. Mesela bir butona basıyorsun. Eğer rising durumunda belirlemişsen interrupt'ını, butona bastığında çalışır. Ama falling'de ise butonu bıraktığında çalışır. Böyle diyebiliriz kısaca. Arduino'da dış kesme dediğimiz attach interrupt bu, e, metodu ile yazılmaktadır. Setup kısmına yazarız bunu. Fonksiyonu kullanarak yapılmaktadır. E, in, attach interrupt fonksiyonu içerisinde üç adet değişken bulunur. Bunlardan biri dijital pin, biri kesme fonksiyonu, biri de kesme modu. Şu modlardan biri low, change, rising ya da falling. E, dijital pin dediğimiz Arduino'nun kesme pini, kesmesi, kesme için kullandığımız pindir. Dijital pin dediğimiz Arduino'nun kesme için kullandığımız pinidir. Kesme fonksiyonu da bu kesmeye girildiğinde yapılması gereken işlemlerin içinde bulunduğu fonksiyondur. Void loop'un altında yazılmalıdır. Ee, kesme modu kesmeye ne zaman girileceğini gösteren modlardır. Yani low, rising gibi az önce de bahsettiğimiz. Zaman kesmesi belirlediğimiz süre sonunda belirlediğimiz görevleri yapmaya yarayan kesmedir. Örneğin bir saniyede, bir saniyede bir e, kodda nerede olursak olalım bir sensörden değer okumak istiyoruz. Bir saniyede bir okumak istiyoruz.
E, böyle bir işlem yapmak istediğimizde timer interrupt'ı kullanabiliriz. Kod o sırada delay fonksiyonunun içinde olsa bile sensörden veri almaya devam edecektir. E, timer kullanımı için zaman sayıcısının değerleri ayar-, ayarlanmalıdır. E, zaman sayıcısı her saat sinyalinde bir artan bir sayaç olarak sayaç gibi düşünebilir, düşünülebilir yani. E, belirli bir değere ulaştığında sürenin dolduğu anlaşılır ve işlemcimiz kesme fonksiyonu içerisine girer. Bu fonksiyon e, I S R isimli bir fonksiyonumuz çalışır. Bu fonksiyon çalışır işte. E, kesme fonksiyonu içine girer. Bu fonksiyon da işte I S R ismini verdiğimiz bir fonksiyondur. Projeye geçecek olursak benim burada kurguladığım senaryo, e, bir tane mesafe sensörüm var. Bu kapının, evimin kapısının dışarına koyduğumu farz ettim bunu. E, işte gece eğer herhangi bir şey olursa, bir hırsızlık olayı falan olursa burada bir tane piezomuz var. Bunu işte titreşimini sağlayarak, tonunu belirleyerek işte, e, bunu titreştirerek, yani ses çıkararak biz, bizi uyar, uyaracak. Eğer bir hareket olursa dışarıda. E, bir tane de sensör, şey, sıcaklık sensörü kullandım. Bu da e, belli bir, bunu da mutfağa koyduğumu farz ettim. Eğer herhangi bir yangın gibi bir şey olursa, bir olay olursa. E, bu da aynı şekilde farklı bir tonda piezomuzu çalıştıracak. Birazdan göreceğiz zaten. Burada display pin, e, display'ler kullanmak istedim. Seven segment display kullanmak istedim. Bunlarda da işte, e, bir duvar astığımı farz ettim bunu. E, oradaki sıcaklık değerini bunlar sayesinde ben görebileceğim. E, böyle bir senaryo kurdum. Herhalde başka bir şey dememe gerek yok. Şimdi kodlamaya geçelim. E, şu mesafe sensörünün üzerindeki, e, uzaklığı santimetre cinsinden hesaplamak için bir tane inte-, integer türünde santimetre isimli değişken tanımladım burada. Aynı şekilde ısı sensörünün A üç analog olarak üçüncü pine bağlı olduğunu söyledim. Ee, sensör değerimizi çekeceğiz. Şu sensörün değerini çekeceğiz. Isı sensörü. Onun voltaj değerine bakacağız. Ona göre işte sıcaklığı hesaplayacağız aynı şekilde. Hırsız alarm dediğimiz bir tane boolean değişken var. İşte şurada bir hareket olursa, e, bu, bu değeri true yapacağız. Bunu interrupt'a bağladık. Şöyle ikinci bacağı. Burada bir herhangi bir şekilde bir değişim olursa, e, bu hırsız alarmımız true olacak.
Hmm. Şimdi bu displaylerin e, A, B tüm bacaklarını, e, mesela şunun A bacağını diğerinin A bacağına bağladım. Hepsinin A bacakları birbirine bağlı. E, bu A bacakları gidiyor ve yedinci pine bağlanıyor. Şuradan hepsinin böyle ayarını yaptım. Ya bunu daha gerçi önceki ödevlerimde de yapmıştım. Orada da bahsetmiştim. Fazla üzerinde durmayacağım o yüzden. Display pinlerimizi böyle belirledik. A, B, C, D, E, F, G diye. Bu pinlerin hepsini bir diz, diziye attık. Ee, birler dediğimiz şu e, birler basamağının e, display'i gördüğünüz gibi A sıfıra bağlı. Onlar basamağının display'i A bire bağlı ve yüzler basamağının display'i de A ikiye bağlı. Şuradan analog olarak bağlı. Ee, birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağını hesaplıyorum sıcaklığın değerine göre. Onları şur şurada tanımladım. Numbers dediğimiz ise on bir uzunlukta, on bire sekiz uzunlukta bir dizimiz. Burada sıfır şu, şu, şu sütun A değerini tutacak. Şu sütun B, C, D, E, F, G diye tutacak değerleri. Eğer ben bu şu, şuradaki diziyi çağırırsam ekrana sıfırı bastıracağım. Yani A, B, C, D, E, F'yi bir yaparak onların yanmasını sağlayacağım. Yani şu şunun A, B, C, D, E, F olduğunu düşünürsek e, şunların yanmasını, ortadakinin yanmamasını sağlayacağım. Şunu onu sıfır yaptım. Böylelikle ekranda sıfırın görünmesini sağlayacağım. Çok üzerine durmak istemiyorum. E, diğerlerini de aynı şekilde. Hepsinin e, değerlerini verdim böyle. E, bir de eksi olma durumumuz var. Sıcaklık eğer eksiye düşerse şu yüzler basamağını eksi yapacağım. Sadece şu yansın istiyorum. Onu da burada belirledim ekstradan. Setup'a geçecek olursak burada gördüğümüz gibi ilk önce dış kesmeyi ayarlıyoruz. Dış kesmemizi attach interrupt e, metoduyla yapıyoruz. Digital pin to interrupt iki dedik. Bunu dememizin sebebi, yani buraya direkt iki yazamaz mıydık diye soracak olursak, hayır, yazamıyoruz. Eğer buraya e, ikinci pine bağladıysak buraya sıfır yazmamız gerekiyor. Üçüncü pine bağladıysak buraya bir yazmamız gerekiyor. Ama şu digital pin to interrupt dediğimiz metodu kullanırsak buraya iki yazabiliriz direkt. Aksi halde işte ikiye ikiye bağladığımızda buraya sıfır, üçe bağladığımızda buraya bir yazmamız gerekiyor. Function dediğimizde e, bu her interrupt çalıştığında, yani şurada bir interrupt olduğunda e, çalışacak fonksiyonumuz. Change dedim. Eğer burada bir değişiklik olursa gidecek, bu fonksiyon çalışacak. Serial begin dokuz bin altı yüz dedik. E, ekranda bir şeyler yazdırmak isteyebiliriz. Burada gördüğümüz gibi birler dediğimiz A sıfıra bağlamıştık. Output olarak ayarladık. Dijital olarak kullanacağım ben onları. Sadece displaylere işte e, bu güç vermek için kullanacağım yani. <clears throat> Onlar dediğimiz e, onu da output olarak ayarladık. Yüzler dediğimiz de output olarak ayarladık. Display pinlerimize bir tane dizi atmıştık şurada gördüğünüz gibi. Hepsini bir output olarak ayarladık. For döngüsüyle, for each döngüsüyle. Burada da timer bir kesmesini ayarladık. Şurada gördüğünüz on beş bin altı yüz yirmi dört bir saniye çalışması için e, gerekli zaman kesmesi frekansı. E, onu burada belirledik. Önemli olan aslında burası. E, tamam, devam edelim. Eğer bu kesmeye girince de işte her bir saniyede bir şuradaki fonksiyonumuz çalışacak. E, hırsız alarmı false yapıyorum. Eğer bir e, çalışınca şu alarm e, bir eğer bir oynama olursa, şurada bir hareket görürse bu alarm çalışacağı için onu bir saniyede bir sıfırlıyorum. Burada function dediğimiz ise yukarıda belirlediğimiz e, digital input ikideki e, yani şu mesafe sensöründe bir değişim olduğunda çalışacak fonksiyon. E, eski mesafe değerini ilk başladığımızda sıfır olacağı için eski santimetre değeri şu anki santimetre değerine eşitledim. Yani ilk çalışımda hani direkt alarm çalışmasın diye. E, sonra dedim ki eğer e, mutlak değer içinde santimetre ve eski santimetre değeri birbirinden farklıysa, yani şuradan yeni okunan değerle eski okunan değer birbirinden farklı iki, iki santimetre kadar oynama olmuşsa e, hırsız alarmını devreye sok. Şurada true yaptım. Eski santimetre değerini de tekrardan işte yeni santimetre değerine eşitleyebilirsin. E, hırsız alarmı çalıştığı zaman aşağıda e, göreceğiz ne yaptığını. E, sıcaklık hesapla diye bir fonksiyon, loop döngüsüne geçecek olursak burada sıcaklık hesapla diye bir fonksiyonumuz var. Yazdık aşağıda. Hemen ona gidelim. Buraya çok değinmek istemiyorum çünkü geçen haftalarda da iki üç kere anlattım herhalde. E, analog olarak değeri okuyup bunu işte beş bölü bin yirmi dört, şey beş çarpı bin yirmi dörde böl-, bölüyoruz. E, voltaj değerinde bir işleme tabi tutup sıcaklığı buluyoruz. Buradan sıcaklığı hesaplamış oluyoruz. E, displaylerde görüntülemek ise şurada bir tane fonksiyon daha yazdık. Bu da işte birler basa-, e, sıcaklığın birler basamağını bulmak için sıcaklığı ona bölüyoruz. İşte onlar basamağını bulmak için ise sıcaklığı yüze bölüp şey yüzde modunu alıp e, çıkan değeri ona bölüyoruz. E, şurada yüzler basamağını bulmak içinse eğer sıcaklık sıfırdan düşükse buraya gönderdiğim değer on. Yani aşağı göndereceğim değer on. Çünkü eksi yazmasını istiyorum. E, sıfırdan büyük ise ise büyükse e, yüzler basamağını direkt alabilirsin. Yüze bölüp direkt yüzler basamağını alabilirsin gibisinden bir if else bloğu yazdım buraya. E, birler basamağının çalışması için şurada display yak isimli bir metot çalışıyor. Ona gidelim hemen.
Burada e, yukarıda belirlediğim display pinler kadar bir for döngüsü çalışacak. Her pinin, her display pinin, şurada display pin i, bunun numaradaki değer, yukarıdan gelen değer, mesela birler basamağı için beş geldiğini varsayacak olursak numbers'tan beşinci değer. O neymiş bakalım. Numbers'tan beşinci değer şurası. beşinci indeksteki değer. Yani şurayı alıp e, her, her oradaki değeri alıp işte e, display pinimize o değeri vereceğiz. Mesela beş için e, A, A'ya gidecek olan değer, display pin sıfıra gidecek olan değer, yani şu display pin sıfıra, bunun sıfıra geleceği için her birini böyle maplemiş oluyoruz aslında. E, her birine o değeri vererek işte numbers bu birler basamağı üzerinde, birler görüntü display üzerinde e, beşi yaktırmış oluruz. Buraya beş geldiği zaman. E, birler basamağı çalışacağı için bu katot olduğu için bunu low yaptım. Şöyle tıklayayım. Katot. E, bunu low'da çalışacak olan bir şey bu. E, display bu. High olduğunda da bunlar çalışmayacak işte. E, bunları high yapıyorum. Onlar ve yüzleri. Sadece birler basamağını low yapıyorum. Sadece o çalışıyor. beş saniyelik bir görüntülemenin ardından tüm e, segmentleri sıfırlıyorum. Her yeri kapatıyorum yani. Sonra da işte onlar basamağı için aynı işlemi yapıyorum. Tekrardan yüzler basamağı için aynı işlemi yapıyorum. Buraya eğer on gelseydi, mesela yüzler basamağından on gelseydi şurada gördüğünüz gibi eksi yazdıracaktık ekrana. Yani display üzerine eksi gösterecektik. E, burası bu kadar. Display görüntüledikten sonra işte santimetre değerini alıyoruz. Şu, bunu da geçen haftalarda bahsetmiştik. Şurada santimetre değerini okuyup onu şununla, oradaki gelen değeri okuyup şununla çarptığımızda santimetreye çeviriyoruz. Burada gördüğümüz gibi hırsız alarm dediğimiz boolean değişken true ise dört yüz kırk hertz'de bir tane alarmımız, şu alarm çalışacak. Sıcaklık da yetmişten büyükse farklı bir tonda, farklı bir frekans değerinde bu e, piezomuz çalışacak. Bir de on saniyelik, on milisaniyelik bir delay koyduk. Bu simülasyonun daha daha stabil olması için. Proje genel olarak bu kadar. Bir çalıştırmaya geçelim. Evet, simülasyonumuzu başlatalım. Burada gördüğümüz gibi mesafe sensörümüz ve sıcaklık sensörümüz. Ee, sıcaklık sensörümüzün üzerindeki değeri görüntüleyen displayler. Şöyle yükseltiyorum. Gördüğümüz gibi onun değeri değişiyor. Eksiye getirince o şuraya gördüğünüz gibi eksi sıfır nokta dokuz gibisinden değerleri bizim için yazıyor. Ee, bu yetmişin üstüne çıktığında piezo çalışacak gördüğümüz gibi. Şurayı.
yetmişin üstüne çıkınca piezo çalışıyor. Ee, bizi uyarıyor piezo. Ee, dış kapıda da bir ses, bir titreşim olduğunda, dış kapıda da bir titreşim olduğunda, yani bir hareket olduğunda hareket sensörü bunu, mesafe sensörü bunu yakalayacak ve değişim olacak. Ee, interrupt'ımız sayesinde buradaki değişimle hırsız alarm dediğimiz değişkenimiz burada çalışmış olacak. Gördüğünüz gibi e, çalıştı ve zaman kesme interrupt'ımızın bir saniye sonra bunu sıfırlamasıyla, şurada bunu da gösterelim. Bir saniye sonra bunu sıfırlamasıyla tekrardan durduğunu görebiliyoruz. Çalışıyor. Bir saniyelik bir beklemenin ardından tekrar duruyor. İki, ya burada yapmamızın genel amacı, şunu yapmamızın genel amacı ikisini de e, bir arada kullanabilmek. Burada hem e, kesme interrupt, dış interrupt kullandık, hem de işte zaman kesme interrupt'ı kullandık. Zaman kesmeyi kullandık. Gördüğünüz gibi e, bir değişim olduğunda burası çalışıyor. E, bir zaman sonra işte zaman kesmesi çalışarak burayı false ediyor. İkisini bir arada böylelikle kullanmış olduk. E, bu kadar herhalde. Beni izlediğiniz için teşekkürler.